Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kaşarlı Karaköy poğaça tarifi yapacağız. Ekranda görmüş olduğunuz gramajlarda tuz, şeker, margarin, su ve yumurtayı ilk başta güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bunu bir yoğurma mikseri içinde de yapabilirsiniz veyahut ki boş bir tezgahın üzerinde de yapabilirsiniz veyahut ki boş bir derin kabın içerisinde de yapabilirsiniz. Bu malzemelerimizi güzel bir şekilde karıştırıp harmanladıktan sonra un ve yaş mayamızı da ekleyip güzel bir hamurumuzu elde ediyoruz. Bardak kaşık ölçüsüne karşı değilim fakat tam olarak doğru ölçü olduğunu düşünmüyorum. Sizler genellikle verdiğim gramajlarla küçük bir teraziyle de olsa çalışırsanız çok daha iyi sonuçlar elde edersiniz. Vermiş olduğum ölçülerle hamurumuzu yoğurursanız bu şekilde ele yapışmayan fakat kıvamı çok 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 güzel bir hamur elde edersiniz. Her poğaçamız için 80 gramlık parçalar halinde hamurlarımızı parçalıyoruz. Eğer ki elinizde terazi yoksa bunu sizlere şöyle açıklayabilirim. Orta boy bir limon boyutunda arkadaşlar hamurlarınızı ayırarak işleminize devam edebilirsiniz. Hamurlarımızı güzel bir şekilde parçaladık. 80 gramlık ölçülerle ayırdık ve şimdi bunları elimizle yuvarlıyoruz arkadaşlar. Bu yuvarlama işlemini avucunuzun tam olarak içerisine hamurları alarak güzel bir şekilde sıkı sıkı yuvarlayarak yapıyorsunuz. Hamurlarımızı sıkı sıkı güzel bir şekilde yuvarladıktan sonra ters çeviriyoruz ve ters çevirerek sıralıyoruz tezgahlarımızın üzerine. 5 kilogram ölçüyle ben bu hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Yani vermiş olduğum ölçünün 5 katını yaparak hamurumu yoğurdum ve 128 adet poğaça elde etmişim. Tüm hamurları yuvarlayıp biraz aralıklı şekilde tezgahıma dizdikten sonra görmüş olduğunuz şekilde hamurları avucumun içiyle biraz baskı yapıp ortalarına küçük bir çukur oluşturup biraz da hamurumu inceltiyorum arkadaşlar. Tüm amacım bu işlemi yaparken. Kaşarlı Karaköy poğaça yaptığımız için ortalarına rendelenmiş kaşarımı bolca ekliyorum. Bundan çekinmeyin. Güzel bir şekilde poğaçanızı kapatabiliyorsanız bol bol malzeme vermeyi çekinmenize gerek yok arkadaşlar. Malzeme ve ham madde fiyatları her ne kadar pahalı olsa da bol malzeme olmadan bu poğaçalarımız güzel olmuyor maalesef. Onun için malzemelerimizi güzel bir şekilde ilave etmemiz gerekiyor. Ben yine de o kadar çok fazla kaşar ilave ettiğimi düşünmüyorum. Orta seviyede kaşar ekliyorum ben poğaçalarımın içerisine. Tarifim bir önceki Karaköy poğaçamın tarifiyle aynı. Aslında Karaköy poğaçanın içi her ne olursa olsun tarifi aynı arkadaşlar. Önemli olan hamuru ve içine koyduğunuz malzeme. Dilediğiniz şekilde bu tarifi uygulayıp daha farklı malzemeler de ekleyerek Karaköy poğaçalarınızı çeşit çeşit ve şekil şekil yapabilirsiniz.
Sıra geldi poğaçalarımızı işlemeye. Görmüş olduğunuz şekilde parmaklarımızla sıkıştıra sıkıştıra poğaçalarımızı ekmek şeklini veriyoruz arkadaşlar. Ekmeğin şekli nasıl? Ortası şişik, kenarları ince bir şekilde işliyoruz. Bunu yaparken de her poğaçamızı güzel bir boşluğa alıp yine eziyoruz. Hamurumuzu inceltiyoruz. Parmaklarımızla güzel bir şekilde katlayarak işlemimize devam ediyoruz. Sizlere bir de bu açıdan göstereyim. Belki daha iyi olur görüntü açısından. Baskıyı yapıyoruz. Dört parmağımızla kapatıp birinci parmaklarımızla, baş parmaklarımızla güzel bir şekilde sıkıştırarak poğaçamıza şeklimizi veriyoruz ve tepsiye değil tezgaha sıralıyoruz arkadaşlar poğaçalarımızı. Poğaçalarımızı katlarken üzerine baskınızı yapıp dört parmağınızla kapattıktan sonra işlemeye başlıyorsunuz. Bu aşamada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir unsur daha var. Ek kısmı tamamen alta gelecek arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi alt kısma geliyor. Çok zor bir işlem değil. Hiç hızlandırma yapmadan videomu sizlere şu şekilde göstereyim. Alıştıktan sonra aynen benim yaptığım gibi bu şekilde hızlı ve pratik olarak bu işlemi yapabilirsiniz. Yani çok zor değil arkadaşlar bu işler. Sadece biraz pratiğe bakıyor. Biraz elinize bakacaksınız, ilgileneceksiniz. Ne yaptığınızın farkında olacaksınız. Yanlışınızı da düzelttikten sonra kısa sürede bu işleri sizler de kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Tüm poğaçalarımızı katladık, işledik, tezgahımıza sıraladık. Şimdi ise üzerlerine yumurta sarısı sürmeye geldi sıra arkadaşlar. Yumurta sarımızı sürdükten sonra poğaçalarımızın tamamını susama batıracağız. Onun için iki sıra iki sıra şeklinde poğaçalarınızın yumurta sarısını sürerseniz çok daha iyi olur. Çünkü arkadaşlar zaman aşımından dolayı belli bir süreden sonra yumurtamız kuruma yapar. Susamı güzel tutmaz. Yumurta sarısını sürdükten sonra bir susamımızı bir tepsinin içerisine boşaltıyoruz arkadaşlar. Ve yumurta sarısının olduğu kısmı görmüş olduğunuz gibi susamlara getiriyoruz. Susam dolu tepsimize poğaçalarımızı sıralıyoruz. Poğaçalarımızı tavaya dizdikten sonra arkadaşlar susamlı tavanın içerisinden şöyle 3 parmağımıza baskı yaparak güzel bir şekilde genişletiyoruz. Oval bir şekil veriyoruz poğaçalarımıza. Tam ortadan baskı yapıyoruz susamın üzerine ve susamı yukarıda kalacak şekilde, üstte kalacak şekilde tavalarımıza birer parmak, ikişer parmak aralıkla diziyoruz. Tüm poğaçalarımızı tavalarımıza dizdikten sonra bıçakla üzerlerine tam ortalarına birer çizik atmamız gerekiyor. Yalnız bıçağı dibe kadar bastırmayın. Yüzeysel şekilde bir çizik atın, daha iyi olur. Ürünümüz mayalı ürün olduğu için arkadaşlar ilk önce mayalandırmamız gerekiyor. Mayalandırma aşamasında ise 100 derecelik bir fırına ürününüzü yaklaşık 8-10 dakika kadar atarsanız güzel bir şekilde hızlı mayalandırma sağlarsınız.
Eğer vaktiniz varsa oda sıcaklığında 1 saat 1,5 saat kadar da bekletirseniz ürününüz güzel bir şekilde mayalanır. Poğaça, açma ve simitlerin mayalandığını anlamak için biraz dokunmanız yeterli olacak. Poğaçalarımız mayalandıktan sonra arkadaşlar 180-200 derecelik fırınlarımızda yaklaşık 15-20 dakika kadar pişiriyoruz. Ürünlerimizi pişirmekten çekinmeyin arkadaşlar. Her ne kadar güzel pişerse o kadar güzel olur. Piştikten sonra da bu şekilde gayet güzel, hoş ve çekici bir görsele sahip oluyorlar. Ürünlerinizi şöyle güzel bir şekilde yaptıktan sonra soğutup dipfrize de poşetleyerek atarsanız mikrodalga fırında ısıtarak her sabah kendi yaptığınız poğaçalarınızı yiyebilirsiniz. Veyahut ki misafirlerinize veyahut ki çocuklarınıza ikramlarda bulunabilirsiniz. Ürünümüz bol susamlı olduğu için arkadaşlar güzel bir şekilde kızarması gerekiyor. Güzel bir renk alması gerekiyor. Piştiğini biraz da buradan anlayabilirsiniz. Bakacaksınız ürününüz beyaz. Çok güzel kızarmamış. Onun için güzel bir şekilde kızartmanız gerekiyor arkadaşlar. Ne kadar güzel kızarırsa o kadar güzel olur. Bazı fırınlarda pişme süresi uzayabilir. Bazı fırınlarda ise kısalabilir. Her zaman pişirmeleri arkadaşlar kontrollü bir şekilde yapmanızda fayda var. Bizim söylediğimiz, bizim kullandığımız fırınlar sizin kullandığınız fırınlardan farklı olabilir. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde pişirmenizde fayda var. Ve güzel bir tarifin daha sonuna geldik. Yeni günlerde, yeni tariflerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar.